Biraz sen yardım et Pofuduk ya. Bütün yükü ben taşıyorum. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Eh, nasıl mı yardımcı olabilirsin? Öncelikle bu kurabiyeyi çek önümden. Kusura bakmayın efendim. Çok yanlış bir anlaşılma olmuş. Ben yemek yeme saatimde de siz geldiniz. Beni ilgilendirmez yemek yeme saatin. Ne zaman yemek yeme saatin başlıyorsa direkt koşarak yemeğini yiyip buraya geleceksin. Hatta sen yemek yeme bile. Bu ne, kilo almışsın. Nasıl yardımcı olabilirim efendim? Anahtarımı vererek otuz üç nolu oda.
Buyurun efendim, buradan alabilirsiniz anahtarı.
Oradan alabilirsiniz. Hmm, bir zahmet ya. Ha, ayrıca da bunu da ben alıyorum. Okurum dergi gibi. Ama o efendim, o benim de. Aa, beni ilgilendirmez. Hizmet veriyorsunuz burada. Hizmetimizin karşılığını almanız gerekmiyor. Neyse hadi gel odamıza girelim. Çok güzelmiş odamız da. Ben şuraya yatacağım da çantayı aldın mı sen?
Evet, aldım.
İyi, ben de dergimi okuyayım bari. Ya da gel ya, biz yemeğe gidelim. Yok ya, ya da gitmeyelim gitmeyelim.
Ben yatayım bari şuraya.
Gel köpük, buradayım. Kaybolursun vallahi otelde, seni bulamam. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Oda anahtarım beş, alabilir miyim?
Bu taraftan efendim.
Aynen şuradan gidebilirsiniz. Ay, teşekkürler. Aa, çok sıcak bu otel.
Burası, bu sizin oda anahtarınız efendim.
Ay, o zaman neden bunları koydunuz?
Onlar başkalarının oda anahtarı efendim.
Nereden biliyorsunuz bugün geleceklerini ki? Öf, bakalım nasıl bir odamız var. Gel bakayım. Hmm, bir yataklı ve bir koltuğu varmış. İyi, idare eder. Tabii ki de yatakta ben yatıyorum.
Hmm. Tamam.
Sen zaten kız değilsin. Şimdi biz istiyorsan dinlenmeyelim. Direkt yemeğe gidelim. Çünkü salgın etmişlerdir yemeğe. Yemeğe dalmışlardır. O yüzden hadi gel gidelim bence. Ne diyorsun?
Olur abla, gidelim.
Acıkmışsındır. Gel. Anne neredesin?
Merhabalar.
Ha, buradaymış. Merhabalar efendim.
Ee, biz Altınollu odada oturuyoruz. Oturacağız. Anahtarını alabilir miyim?
Hemen şu arkadaş size yardımcı olur.
Buradan alın lütfen.
O anahtar başka birisinin efendim. O anahtar da başka birisinin efendim. O anahtar da başka birinin efendim. Ben sizinkini getiriyorum. Allah Allah. Niye koyuyorsun o zaman? Başta uyarsana. Buyurun efendim.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sen az önce demedin mi? Ee, burada burada efendim anahtarınız diye. Ee, o zaman neden bana şey yapıyorsun? Bana zorluk çıkartma. Hepinizi kemiririm ha.
Şşş, sus kızım, hadi odamıza gidiyoruz. Sen iyice şımardın. Hmm.
Anne! Bu ne ya? Minicik bir oda. Ben içeride kalırım. Sen dışarıda yatarsın.
Ha ha kızım.
Ya kaptın her yeri kocaman patilerinle.
Gel kızım şuradan gir.
Aa. Ya benim karnım acıktı. Hemen yemeğe gidiyoruz. Kalk.
Ben biraz dinleneceğim, sen gidebilirsin.
Öf be. Gideyim bari. Ne yapayım? Oo, güzel yemekler varmış burada. Hepsi de bedava olsa gerek. Hepsini sömürebilirim.
Hoş geldiniz. Yemeklerimiz ücretlidir.
E benim param yok ki.
Hmm. Ama tadımlık ürünlerimiz de vardır.
Tadımlık alayım.
Hayır, tadımlık değil onlar.
Beni durduramazsınız. Tadımlıkları gösterin o zaman bana.
Tadımlık şu çorba efendim.
Sadece mi?
Evet, sadece.
Bir tane daha tadımlık istiyorum.
Buyurun.
Bir tane daha lütfen.
Buyurun efendim.
Bir tane daha.
Bu.
Ay doydum ben. Hadi iyi günler size. Anne dört tane beş tane tadımlık çorba içtim, doyurdum kendimi. Bir gün boyunca uyuyacağım. Çok içtim. Gel bakalım.
Hmm, pasta varmış, çok severim.
O zaman şu maviyi alalım. Ben kendime bir tane e, yemek alacağım. E, pardon, masa var mı acaba? Masa nereye oturacağız biz? Ha, sağ olun, sağ olun. Gel bakalım köpük.
Of ya, yemeğin tüm masayı kaplayacak şimdi.
Evet, sen şimdi şöyle yapacağız bak. Ben bunu buraya koyuyorum köşeye. Sana da bol bol yer kalıyor. Şuraya gidip yersin. Hadi hızlı ye yemeğini.
Ay. Artık kalkalım bence.
Hmm, çok uyumuşuz. Hadi gel.
Hmm, her şeyi de silip süpürmüşler ya.
Hoş geldiniz.
Hmm, hoş bulmadık. Bir masa lütfen.
Buyurun bu taraftan.
Tamam. Bir noodle alacağım. Sen ne alıyorsun kanka?
Ben sipariş alacağım.
Hmm, tamam. O zaman ben farklı bir masada yiyeyim.
Ben bir sadece...
Küçükmüş masalar.
Tamam. Ben de her yeri kaplamayayım o zaman, şuraya geçeyim. Ben sadece bir kahve alacağım çünkü. Aç değilim. Tamam efendim, geliyor kahveniz.
Ne hızlı geldi o kahve ya.
Orada duruyordu efendim. Aa, her şeye cevap vermeyin ama yani.
Sinirimizi bozmaya başladı. Efendim, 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 efendim.
Tamam efendim, gidiyorum efendim.
Efendim deme.
Tamam efendim.
Bak şimdi senin ağzını burnunu kıracağım, miniş kentine yollayacağım. Hmm, tatlı yemenin sırası ya. Aa, telefonu çalıyor birisinin. Herhalde senin çalmıyor pofuduk.
Yo, benimki çalmıyor.
Emin misin valla bak sonra filan, annem filan aradıysa bize çok kötü ceza verir. Neyse sen bir şey istiyor musun kafeden? Belki alırım sana da.
Tamam, noodle istiyorum.
Ya da hmm, garsonu söyleyeyim ya. Biz neden almaya uğraşıyoruz ki? Garson bakar mısın, buradayız. Hemen efendim, buyurun, ne istemiştiniz? Bir tane arkadaşıma noodle alacaktık. Hemen getiriyorum. Şöyle buyurun efendim. Teşekkürler, gidebilirsiniz. Allah Allah. Bu oteldekiler de kafayı sıyırmış ne? Üf, neyse ben çok ses etmeyeyim, set etmeyeyim. Ama bence en iyisi artık kalkmalıyız. Zaten yemeğimi yedim. Aa, hesabı ödemeyi unuttuk. Nereden ödeyeceğiz ki hesabı? Vallahi bilmiyorum. Şu şurada bir kasa var. Oraya gidelim. Hmm, içine de para yok. Siz şu tarafa efendim. Ben bu tarafa. Toplam ne kadar fiyat? Hmm. elli T L mi? Şöyle. Teşekkürler. Şuraya nasıl koyayım? Görüşmek üzere efendim. Üf, Allah Allah. Daha hayret bir şey. Neyse ben duş alacağım. Ben de o zaman yatayım, ne yapayım ki başka? Şu sabunu da unutma.
Müşteriler gitmiş. Sıra bunu temizlemekte. Sabunum nerede ya benim? Sabun değil ki, dezenfektan o. Heh, buradaymış. Hemen bunu dezenfekte etmem lazım. Yoksa patron görürse işimden olurum. Ay, bu kadar yeterli yani artık diye düşünüyorum. Mis gibi de kokuyor. Şimdi ise sıra bu masada. Hadi temizleyelim. Hı. Tamamdır. Ay, burası da bitti. Ah, temizlik malzemelerimi şimdilik şuraya koyayım. Sonra bir daha göz atarım belki. Diğer müşteriler beni çağırıyor. Hemen onlara ilgilenmem lazım. Aa, acıktım ben artık. Kafeye gitmem lazım valla. Hadi gel. Yemeğini de ben yedim ya zaten. Ben neden gelmek zorundayım? Çünkü benim çocuğumsun diyeyim. Yarım saat dikildin öyle. Bir sebep bulamadım. Ben otele gidiyorum. Zaten küçücük iki tane. Bu otel odası burası. Evet, yemekhane de burası. Doydum ben artık. Hiçbir şey yemedin ki. Hmm, kek yedim. Aslında kek olduğu yerde duruyor burada. Hmm, tamam. O zaman ben bunu yiyeceğim. Üf, benim yemeğime bile göz diktin ya. Yuh. Neyse ben bunu yerim. Herkes ne güzel kardeşleriyle, çocuklarıyla, kankasıyla. Biz ne yapıyoruz burada ya? Üf, benim çocuğa bak. Ben oradan duyabiliyorum. Üf, sen beni zaten anca arkamdan konuşursun. Yüzüme söylemeye utanıyorsun. Ne biçim bir çocuğum var gerçekten. Efendim maalesef orası bütün yemeklerinizin olduğu yer. O yüzden oraya gidemezsiniz. Sadece masanızı seçin, oraya oturun lütfen. Üf, Allah Allah. Bu yemek bile az ya. Koca otelde bu kadar yemek var. Yo, diğer şeyler de aldı.
Oteli beğenmiyorsanız gelmeyin ya. Allah Allah, sinirim bozulmaya başladım. Hem nerede şu, neydi Ceylan'ın adı? Bambi, ha? Nerede şu Bambi ya? Geldim geldim efendim, ne oldu? Bana efendim demene gerek yok. Patronum diyebilirsiniz. Tamam. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Neredesin? Bu zamandır bilmiyorum. Müşteriler, e, müşterilere kim bakacak? Zaten, e, zaten Nehir gördüğün üzere orada, burada, orada duruyor. Müşterilerle ilgileniyor. Sen ne yapıyordun? Vallahi ben temizlik yapıyordum. Hmm, bakarım şimdi ben o masaya. Hadi artık biz kalkalım abla. Hop, orada dur. Git şu e, kafeye de bir çay içeyim ben ya. Sabahtan beri senin şeyini çektim. Şu yemekleri de geri koyalım. Hiç dokunamadık bile. Dokunmadık bile. Şu masayı da şunlara verelim, yazık. Aa, bize yazık deme. Sensin o yazık bize vermeyi düşünüyor. Yani bileceğine kadar. Neyse, e, nasıl otursak. Şu masa da burada kalsın. Hadi gel. Çayımı da alayım ben, kahve. Şu büyük koltuğa oturayım bari de. Yemek yiyeyim. Ben de buraya oturayım o zaman. Senin karşına da sığmıyorum. Bu koltuk mu ya? Ne biçim bir koltuk? Şöyle oturayım. Heh. O oturmak bile sayılmaz. Yatmak. Olsun. Aa, yarım saattir bekliyoruz. Ne biçim otel burası ya? Kim bize yemek getirecek? <sighs> Bambi git şunlara yemek getir ya. Allah Allah, illa şu lafı söylemem lazım. Tabii efendim. Yemek molamdaydım da. Aa, ilgilendirmez benim yemek molam seni. Yemek molan. Buyurun efendim. Nasıl, e, hangi yemekleri alırdınız? Vallahi bir tane bana tatlı, e, bir tane çorba. Yeter, o kadar paramız yok. Vardır var, bende var. Bir tane de noodle alayım. Ben sadece bir e, e, çorba alayım yeter. Hmm, az aldım ama iyi. Ben öderim zaten. Oh, tamam o zaman bir tane de et alayım. Kanka o kadar param yok. Tamam, sadece e, bir tane işte makarna alayım yeterli. Tamamdır, hemen getiriyorum. Noodle, bir çorba, bir tatlı. Menü bitti, menü menü. Bir noodle, bir çorba.
Getirdim iyi yemekler. Garson, bakar mısın buraya? Buyurun efendim, ne istiyorsunuz? Hmm, bana bir tane şu karışık şeyden verir misin? Zaten şu iki adımın ötemizde. Aa, beni mi azarlıyorsun sen? Kaç yaş büyüğüm ben senden. Ona saygı duyacaksın, saygı. Hmm, kusura bakmayın efendim. Alın. Bu ne ya, kafamdan büyük. Bana bir sandalye getir. Tamam. Oldu mu efendim? Bir tane daha getirebilirim. Yok, sağ ol. Gidebilirsin. Tamam. Bambi bak, böyle şeyler görmek istemiyorum. Yoksa maaşından seni çok kötü keserim ha, söyleyeyim. Maaşından keserim seni. Ama yemek molamdaydım. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz üzere videonun başında ben de zaten yemek molamdaydım. Ama müşteriler dinlemez yemek molam yemek molam. O yüzden tetikte olacaksın. Tamamdır. Ee, benim bugünlük işim bitti. O yüzden e, gidebilir miyim acaba? Yani otelde kalıyorum biliyorum ama otel odama. Ay git git. Otel odası dediğin zaten bir yataklı ya. Müşterileri... Ay yanlış yatağa girmişim. Patron bunu görürse çok kızar. Hmm, iyi yatayım bari. Evimde küçücük bir şey zaten. Bir koltuğu var, bir yatağı, bir tane de hamburgerim var. Neyse. Şu büyük koltuğa oturayım bari de yemek yiyeyim. Ben de buraya oturayım o zaman. Senin karşına da sığmıyorum. Bu koltuk mu ya? Ne biçim bir koltuk? Şöyle oturayım. Heh. Otur, oturmak bile sayılmaz. Yatmak. Olsun. Aa, yarım saattir bekliyoruz. Ne biçim otel burası ya? Kim bize yemek getirecek? <sighs> Bambi git şunlara yemek getir ya. Allah Allah, illa şu lafı söylemem lazım. Tabii efendim. Yemek molamdaydım da. Aa, ilgilendirmez benim yemek molam seni. Yemek molan.
Buyurun efendim. Nasıl, e, hangi yemekleri alırdınız? Vallahi bir tane bana tatlı, e, bir tane çorba. Yeter, o kadar paramız yok. Vardır var, bende var. Bir tane de noodle alayım. Ben sadece bir e, e, çorba alayım yeter. Hmm, az aldım ama iyi. Ben öderim zaten. Oh, tamam o zaman bir tane de et alayım. Kanka o kadar param yok. Tamam sadece e, bir tane işte makarna alayım yeterli. Tamamdır, hemen getiriyorum. Noodle, bir çorba, bir tatlı. Menü bitti, menü menü. Bir noodle, bir çorba. Getirdim iyi yemekler. Garson bakar mısın buraya? Buyurun efendim, ne istiyorsunuz? Hmm, bana bir tane şu karışık şeyden verir misin? Zaten şu iki adımın ötenizde. Aa, beni mi azarlıyorsun sen? Kaç yaş büyüğüm ben senden. Ona saygı duyacaksın, saygı. Hmm, kusura bakmayın efendim. Alın. Bu ne ya, kafamdan büyük. Bana bir sandalye getir. Tamam. Oldu mu efendim? Bir tane daha getirebilirim. Yok, sağ ol. Gidebilirsin. Tamam. Bambi bak, böyle şeyler görmek istemiyorum. Yoksa maaşından seni çok kötü keserim ha, söyleyeyim. Maaşından keserim seni. Ama yemek molamdaydım. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz üzere videonun başında ben de zaten yemek molamdaydım. Ama müşteriler dinlemez yemek molam yemek molam. O yüzden tetikte olacaksın. Tamamdır. Ee, benim bugünlük işim bitti. O yüzden e, gidebilir miyim acaba? Yani otelde kalıyorum biliyorum ama otel odama. Ay git git. Otel odası dediğin zaten bir yataklı ya. Müşterileri... Ay yanlış yatağa girmişim. Patron bunu görürse çok kızar. Hmm, iyi yatayım bari. Ay, artık çayımı bitirdiğime göre otel odasına geri dönebiliriz. Orada telefona bakarım hem. Ben önceden gidiyorum. Sonra kalan çürük yumurta. Üf, Allah Allah. Müsaadenizle, müsaadenizle. Sona kaldın çürük yumurta. Üf.
Maalesef otelin parasını vermediğiniz için küçük odaya alıyoruz sizi. Otelin parasını verene kadar odanızdan mahrum kalacaksınız. İyi günler. Ne? Küçük küçük oda bu ya. Üf, neyse. Aa, sen de bir parasını vermedin diye bunları çekmek zorunda değilim. Evet çekeceğim. Vallahi uyuyayım bari ben de. Ay. Ben düşmek istemiyorum. O yüzden yatakları birleştireceğim. Ben arkamı dönerek yatıyorum. Hadi iyi gün, <laughs> iyi geceler sana. Yastığımı da alayım. İyi geceler. Öf ya. Hala. Bu ne ya? Otelden gitsinler artık. Sıkıldım. Ama otelden para kazanmak da iyi bir şey yani sonuçta. Evet. İyi, iyi bir şey. Ama gitmelerini ayrıca çok istiyorum yani. Yemeğimi yiyeyim ya. Yemek molası acımıyorlar vallahi, yapıştırıyorlar Teddy'ye. Aa, orada çok güzel bir kek gördüm. Bunun artık işim yok. Ve bunların bilmediği bir sır var. O sır ise bu yemekler artık yemekler. Bu yemekleri önce ben yiyorum. Sonra Nehir yiyor. Sonra Bambi yiyor. Ve şimdi bunları... Mutfağa yeni ürün geldi. Hem de çok indirimli. Bak bak, duyuyor musun? Yeni ürün gelmiş. Taptaze kurabiye kokuyor. Dolaptan yeni çıkartılmış, fırından yeni açılmış kurabiyeler. Hiçbirini istemiyorum. Bu kurabiyeyi istiyorum. Ben de yemek istiyorum. Buna yüz milyon dolar vermeleri gerekiyor. Bu kurabiye ne de böyle çok güzel. İnanılmaz bir tadı var. İşte bu taktik her zaman işe yarar. Mesela şimdi bu keki de yine aldım. Kafam kadar. Bakın kocaman. Bunu mideye indirdikten sonra servise sunabilirim. Burnuma çok güzel kokular geliyor mutfaktan. Hem de zaten kaç saattir banyodasın. Sen de çık artık. Atıştırmalık almaya gidelim. Tatlı istiyor canım. Ama çok zevkli banyoda kalmak. Ne güzel köpüğü eziyorum burada. Tamam, gidelim.
Ee, yeni gelen ürün neydi? Vallahi şekerim hiç uğraşma. Bu ürünü biz kaptık. Sıcak sıcak. Of ya, yeni ürün ne zaman gelecek? En azından şurada oturalım. Ay burayı da toplamamışlar ya. Para veriyoruz biz buraya, para para. Toplayın biraz buraları. Ayıp günah ya. Bambi neredesin sen? Aa doğru, uykudaydı. Nehir neredesin sen? Buradayım. Kasada. Git şunlara bak. Hemen topluyorum efendim. Kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın. Temizliği yapmam gerekiyor. Tamam hazır. Son bir spreyimi de sık. Tamam hazır. Ee, yeni ürünümüz maalesef kalmadı ama belki gelir. Ay şu turtayı da göbeşime indireyim. Sonra yeni ürün diye kandırır kandırır. Bunlara ne kadar paralar harcatırım. Ay bu minişler de ne kadar saflar ya. İns- bir miniş yani düşünür. İnsan bir düşünür ya. Allah Allah. Ah, artık iş saati olmuş. Gitmem lazım. Patron ben geldim. Aa, hoş geldin. Hemen şu masaların hepsini sil. Hemen ve derhal. Hmm, aa, kahvaltı etmeye gidecektim. Ay kahvaltını sonra edersin Bambi, olmaz mı? Olur olur. Kusura bakmayın, acilen silmem lazım masanızı. Ay silin bir zahmet, silin bir zahmet ya. Ay şöyle güzel göbeğime de indireyim bunları. Yeni ürünümüz var. Dolaptan sıcacık sıcacık çıktı bir turta. Evet, şimdi on saniye bekledikten sonra işte insanların, minişlerin gelecek. İşte bu sefer beni hiç kimse geçemez. Ah, hayır, onu ben alacağım. Sen zaten aldın. Bir kere de ben alayım ya. Üç kişilik turta. Kokusu fırından çıkmış. Çilekleri taptaze fırından yeni çıkmış. Of ya, ne güzel koca turtayı kaptılar. Neyse biz de artık eve gidelim. Tamam, parasını ödedikten sonra.
Efendim borcunuz yeni taptaze çıktı diye yüz mini kuruş. yüz mini kuruş mu? Neyse tadına değer. Teşekkürler ve iyi günler dileriz. Gel odaya gidelim. Ay iyi yaptın ya Nehir. Ne güzel beleşten yüz mini kuruş aldık. O yenmiş şey. Biliyorum zaten. Ne güzel burada o kadar bu otelin kötü olabilir ama insanları kandırdığımız için çok iyi para kazanıyoruz bu otelden. Neyse hadi kapatın dükkanı da yarın görüşürüz. Ben odaya gidiyorum. Ben de gidiyorum kahvaltı yemeğe. Ay kapatıyorlar kanka, hadi gidelim artık. Ay şundan. Artık gitme zamanı. Burada da bir oda varmış ya. Burası sadece personeller içindir. Kapı kapandı. Allah Allah. Yemedik ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.